Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi.
Yedim.
Spike ortada düştü.
Ha.
Beyler rahat bitti.
Ha, güzel
Ben de yedim ya.
İleriyi tarıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi.
Olmadı ya.
doksan vurdum Chamber'a da heal almıştır.
Ben de elli beş vurdum Phoenix'e. O da altına basmıştır.
Ben de Chamber'a beş vurdum.
Ne yaptı o?
İyi asistimi aldım.
B'den açıldı mı öldü?
Yok abi açılmadı bile ya.
Ay.
doksan iki yemiş. Sage doksan iki yemiş benden.
İleriyi tarıyorum.
Abi üç mermim var. Bu ne demek? üç kill daha alırım demek. Hallediyorum hemen.
Bence A'ya toplanın gerimiz.
Abi nerede? Market mi?
Market arkanıza bakan yok şu an.
Beni stunladı, beni stunladı.
Top mid'e bu arada.
Orada kal.
Nice. Sage de A'daydı.
Oynayalım şuraya. Oynayalım şuraya.
Can isteyen gelsin.
Ay ay ay.
Nice.
Son otuz saniye.
Main demiş ya.
Nice.
Vandal var. Jeneratörde.
Aldım aldım aldım.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
Oy! Oğlum neyim lan ben? Geliyorum.
Bu çocuk neredeydi?
Ee, marketteydi en son.
Marketteydi en son. Mid'teydi.
Var ya?
Heal'ım var da neyse gerek yok.
Beyler beni kapamışsınız ya.
ya, takıl oradasın.
Evet tamam kal ya boş ver.
Ben seni
Garden'da. Garden'da herif.
Silah
Vururdum ya.
Burada kal.
yok bu arada.
Ben şöyle bir şey yapacağım dur.
Biriniz Heaven'a baksın bence.
Heaven heaven.
Allah'tan herif kör oldu.
Görüş sağlıyorum.
Phoenix burada.
Allah kapattı ya.
Yok edildi.
Yük kalmadı.
Butonda da var.
Aynen. Bir market bir şey.
Drone'um yok bu arada ya.
Buraya oynamamız çok zor ya.
Biri şurada.
Stairs'e kaçar. Ben bir Stairs'ı şoklayacağım.
Zor.
Stairs'e geçmiş. Buton Stairs'e geçmiş.
Stairs'da mı hala? Stairs'e şok sallıyorum.
Biri markette.
Salladım.
dörde beşiz A'dan adam vurdum ben.
Dönebiliriz.
Dönebiliriz.
Öldü Stairs.
Short var.
Abi market var, dikkat et.
Abi short'u kapattı.
Hepsini aldım.
Site'da var bir tane galiba.
Burası.
Ben şunu gidip vur.
Biri short.
Phoenix mi marketteki?
Yok.
Ben bakıyorum ben bakıyorum ben bakıyorum.
Phoenix Backside, backside, backside.
Var.
Backside.
Abi eksi kırk. güzel.
Backside Phoenix.
Kuvvet işareti kurdum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tamam bu çocuk short market şu an. Markette. Marketi taradı.
Şurada.
City'dir belki.
Sarp'ı tarıyorum.
Diye baksana.
Gel evet dileniyorum şu an. seksen yedi burada dileniyormuş. Pekası var.
Biri
<laughs>
Çok güzel.
işaretlendi.
Beleş asist. Duman içinde olabilir.
Wall'la kapat daha iyi.
üç kaldı abi.
Short açıldı.
Pinklendi şey e, short short bir tane yedi.
Eyvallah.
Muhtemelen heal almaya gidecek. Ben mid'e bakacağım. Top mid açılmaz umarım.
Main butonda yine. A'da.
Top mid sanmıyorum.
A'da. Sage A'da.
Chamber A tarafına dönüyordu. Şurada kanka. Lan ben duvardan nasıl yedim kanka ya?
İleriyi tarıyorum.
kırk vurdum.
B'de.
Biri hala burada.
Kaldı.
Sage A'da.
Nice. Güzel trade.
Tam B oynayalım ya.
Kurdu zaten B'ye şey.
Şey kaldıracak biri iç. Biri içi kaldıracak.
C T'de operatör var şurada.
Geri dön ulti at.
Ucuzcu.
Bravo.
Çok iyi.
Operatör almaya gidiyorum.
Onu bekledim özellikle ya. Ben saldım Heaven'ı. Klasiğim var.
Ve
Girdiler short'tan. Bayağı kişi girdi short'tan.
bir canım var. Heal veririm.
Şok oku. Uyu kardeşim.
Körüm.
Görüşüm geliyor, görüşüm geliyor.
Ben blokladım galiba, pardon ya.
Bekle.
yüz dört, yüz dört vurdum Chamber'a.
Oo.
Pardon Monsieur.
Helal.
Biri işaretlendi. Spike yerleştirildi.
Nice. Biri site.
Okay.
Kalabalık.
Görüldüler.
Oo.
Oo, hepsi main'e dönmüş.
Dönüyor, fake'i verdi bu arada ha, geliyor. Körüm.
Bir short. Geri kalan üçü de main'de.
Bir short, diğerleri main.
Short.
Aynen.
Top mid'e baksanıza biriniz. Dönmesin.
Bende bende top mid bende. Top mid gelemez.
Ben
Demeyin istiyorsanız da dönsünler.
O ne oğlum?
Sorun yok.
Girdiler sayda.
Sayda girdiler.
Son otuz saniye.
Evet. Görüşüm geliyor on saniyeye, bekleyin.
Evet.
Kurmadılar daha.
Hmm.
Spike
Çok iyi.
Bekle.
yerleştirildi. Can isteyen gelsin.
Kör yiyeceğiz şimdi abi.
Seni bulacağım.
Görüş sağlıyorum.
Heaven altı bir.
Diğeri de Heaven'da muhtemelen.
Şahin uçtu.
Heaven altı ikisi de. Hadi inmiş bir yukarıda.
Biri yukarıda.
Biri Heaven.
Bir düşman kaldı.
Heaven altı. Bravo. Bravo bravo. Ağlayacağım ya. Gerçekten aklımı kaybedeceğim şimdi ya.
Gel. Helal.
Temizlendi.
Short geliyor. üç short, üç short, üç short var.
üç short var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bu ne? Oynamama fırsat tanımadan ölüyorum ben ya.
Yürü git.
seksen vurmuşum.
Spike yerleştirildi.
Şeye. kırkta Chamber'a.
İleriyi tarıyorum.
Bir short. Yemeğe kalmadı.
Saldıranlar kazandı.
Window alsana. Aynen.
Ben şeyi alacağım. Window'u alacağım. Midi.
Bir düşman kaldı.
Temizlendi.
Diğeri de bendedir ya.
Tarıyorum.
Gördün mü?
Görmedim de buradan gelir ya da A arkası gelir, A'ya gidip.
Son otuz saniye.
Ben açıldım, midi alıyorum.
Arkası dinkli.
Oh. Birlikte pikleyelim, dur.
Please do not peek, please. twenty seconds. Just win.
Gel.
Flash gelecek.
Ayakta kalan son oyun.
Oo. Nice.
Good job, bro.
Oğlum adam beni nasıl vurdu lan spastik gibi?
Should hide and like crosshair. Crossfire.
Uh, bro, we are premates, you know? We, we are talking each other.
B'yi bıraktınız ya.
Bir in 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 G C. Oğlum salak.
Spike C'de düştü.
Evet, Spike.
We got Spike,
left side. Dirsekte abi.
Bullet.
Bir düşman kaldı.
Ay. Infoyu gördün mü peki?
Well played, guys.
Good job, guys.
Nice.
Last was B, maybe inside.
Nice flick.
İleriyi tarıyorum.
Yeah, on me.
Behind, behind wall. Wall'un arasına sıkıştırmış kendini.
Still there.
Good job.
Dolduruyorum.
In the hill.
One double door.
Spike ortada düştü. Spike ortada. Düşman saldıran başlangıcında. Bir düşman kaldı.
Ya, Sana sıkarken beni vurdu abi arkada ya.
Let me ace, guys.
Nerede C long sana geliyor.
Thank you.
Aldım mı ace'ini?
Fuck. Önümde Furki.
Karşımızda kimse kalmadı.
Flash atarken öldüm ya.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Bana avcı derler.
Aa görmüş lan.
Sage and Reyna half H P.
O Sarp abi iyi sızdın ha. Ama bakarlar gibi.
Drone coming.
Evet evet.
Is it coming long?
Yeah.
Short, A short.
A aldın hadi bayla. Nice. Info var mı?
Hey hey hey.
Nice.
Long.
Drone gönderiliyor.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Nice.
Good job, team.
Öyle bir yılanladım ki.
Gene dirsek var ha.
Düşman saldıran başlangıcında.
Drone'luyorum Sado.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Drone gönderiliyor.
Bak kutu arkası.
Bir düşman kaldı.
Kimse niye piklemiyor benimle?
Flashed, flashed.
Sage o. Oh, one C.
I flash.
I blind.
Etkisiz.
Nice.
Uç bakalım.
Hey guys, hey hey hey.
A'da birden fazla.
Uh, Reyna C. Reyna C çarpı Reyna.
Spike A'da düştü.
City already.
Ya oraya dibinde adam var lan.
İleriyi tarıyorum.
Heaven probably offside.
Short. Short.
Is he rotating?
Gelseniz oğlum.
Bir düşman kaldı.
What the fuck is he doing?
Side.
Spike A'da düştü.
Maybe default.
Son otuz
Orta gel. Short, short, short. Short.
Last short.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dönerler mi?
They can go back.
Güldük eğlendik.
No no no, hey, hey, hey.
Ölme vakti.
Say, say, say.
Fight.
Wait, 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 wait for a moment.
fight.
Saklan, saklan, hiç peekleme. Peekleme, hiç peekleme.
Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Nice.
Well played.
Good snake.
A'da.
Behind A.
Let's go to Immortal.
Mükemmel.
Short, half H P Sage. One B, one B.
Mid. Oh, One mid.
One B.
Tuzağımı buldular.
One B.
One inside.
Ayakta kalan son oyuncu.
What a beast bro.
Spike yerleştirildi.
Işınlayıcı yok edildi.
Adamlar sonunda bir el aldı, başardı.
Backside.
Şok Tuzağım yok edildi.
A'da düşman görüldü.
Backside.
Şurası.
Behind the wall, behind the wall.
Aa bir çıkar.
Ayakta kalan son oyuncu.
What the fuck?
Eli al bıç. Eli al, evine erzak yardım yapıyorum abi.
Ah be.
Oh, nice try, bro. Unlucky.
yüz otuz beş Reyna.
Sarp abi yakın oyna bu.
E, ne yapıyorsun lan orada?
Burada hala bir.
Yakın oyna kafalarına kafalarına.
Bir düşman kaldı.
Last
Söveceğim şimdi.
was on A. With op.
Aa.
Ya timing'e bak ya. Ona shoulder atacaktım biliyorum da. Double door, double door.
Mm-hmm.
Double door.
Omen don't pick bro, don't pick, don't pick.
Furki ok atsana ona. Vurma vurma ok at. Kanserlensin biraz.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Geliyor.
G G.
G G.
Saldıranlar kazandı.
already.
Bu işte bitti.
Yeah.
Hoşçakalın.